Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere bugünkü videomda dünyanın en pahalı dokuz aracıyla ilgili tanıtım yapacağım. Şimdiden videomu izler beğenirseniz e, ve like atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayalım. Birinci sıramızda Rolls-Royce'un Boat Tail aracımız mevcut. Aracımız dünyanın en pahalı arabası olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda da denizcilikle ilgili her şeyden ilham alan dünyanın en pahalı arabasının etrafı saran ön camındaki e, karetlog kaplaması dahil olmak üzere daha pek çok denizcilik dokunuşu var. Arkada açık hava yemek deneyimi için ihtiyacınız olan her şeyi içeren bir barındırma paketini ortaya çıkarmak için açılan bir alanda mevcut. Rolls-Royce'un ayrıca yakın zamanda Boat Tail'in ilk kez Concours d-Eleganza Villa d'Este'de görücüye çıkaracağını duyurdu. Ve aracımızın e, tahmini fiyatı yirmi sekiz milyon dolar. Eşsiz bir dokunuşa sahip araçlardan biri. Evet, şimdi ikinci sıramıza geçelim. İkinci sıramızda Bugatti La Voiture Noire, yani güzel bir araç. Ee, aracın tabi performans için ön plana çıkarttığını düşünüyoruz. Bu nefes kesici özel aracımızın Bugatti'nin ünlü tasarımları arasında yer alan Type elli yedi Atlantic'ten ilham aldığını öngörüyor. Bugatti Atlantic'in e, sofistik, sofistike ve mistiz, mistizmine ama en önemlisi de mükemmel araba efsanesini yeniden yaratmaya çalışmış. Tabii görüntü de bunu e, ön plana çıkartıyor. Altı egzoz borusu gibi eski Atlantic'i yansıtan özellikleri ve ortasındaki sırt dikişleriyle La Voiture Noire, Fransızca tabii geçiyor bu kelime, dünyanın en pahalı arabalarından biri olmanın yanına özünde de benzer, benzersiz bir araçlardan birisiymiş. Aracımız yaklaşık on sekiz milyon dolar e, miktarında insanların alıcısına sunuluyor. Altı egzoz borusu çok çok iyi ama arka ledleri çok mükemmel arabanın. Gerçekten şöyle baktığımız zaman görüntü, jantlar, ya ben videoda video için çekilebilecek, hazırlanabilecek olan en iyi resimleri seçtim. Gerçekten çok çok iyi. Evet, üçüncü sıraya geçiyoruz. Pagani Zonda H B Barchetta. Gene bir sürat arabası, gene bir performans arabası. Pagani Zonda başlı başına süper otomobiller dünyasında destansı olduğunu bildiğimiz bir otomobil. Tamamen farklı görünümü, müthiş Mercedes-Benz yedi nokta üç litre V on iki ve olağanüstü performansı onu bir klasik bir efsane haline getiriyor. Çok önemli. Zonda yeterince dikkat çekici değilmiş gibi H B Barchetta kısmının karbon fiber panelle kaplanmış arka tekerlere ve çatısız ve neredeyse ön camsız gövde tasarımına sahipmiş. Dolayısıyla Barchetta tüm zamanların en pahalı arabalarından biri olma unvanını sonuna kadar hak ediyor. Yani şöyle baktığımız zaman çok çok iyi gerçekten.
Ne kadarmış aracımızın fiyatı? Pagani Zonda H P Barchetta on yedi buçuk milyon dolar. Çok iyi para. Tabi bu paralar e, büyük iş adamları, ciddi yatırımcılar, Araplar özellikle onların tercihi sırasına giren araçlardan biri. Ben de bunların tabi hazırlığını yaptım ama çoğu hakim olmadan bilmediğim araçlar. Buradan öğrenerek sizlere sunduğum araçlar. Evet, devam edelim. Sıradaki aracımız Rolls-Royce Stepway. Gene bir klasik e, ve zenginler için, daha doğrusu e, kuvvetli, zengin, güçlü ailelerin tercih ettiği araçlarından biri. En pahalı araba listesinde müdavimi Stepway'in belirleyici özelliği yalnızca bir Rolls-Royce'un sunabileceği saf zevk ve lüks duygusunu çağrıştıran konik arka kısmıdır. Önden arkaya uzanan cam tavanı ve neredeyse tüm iç yüzeyleri ahşap ve deri ile süsleyen Stepway lüks bir yat deneyimi sunuyor. Yani gördüğünüz gibi zaten araç gerçekten çok e, aşırı klasik, aşırı lüks araçlardan biri. Ve bu tercihen tabii ki de e, gene ciddi rakamlar kazanan, Arapların pek bu tarz araçlarını tercih edeceğini düşünmüyorum ama böyle İngilizlerin veya Fransızların bu tarz araçları tercih ettiğini düşünüyorum. Aracımız ne kadarmış? Aracımız on üç milyon dolar arkadaşlar. Gene şu anda e, dünya sıralamasında ciddi rakamlara e, perde açıyor. Evet, devam edelim. Sıradaki aracımız Bugatti Centodieci. Bu aracımız gene sürat, performans ve spor araçlar niteliğinde geçiyor. Modern bir klasiğe saygı duruşu niteliğindeymiş arkadaşlar. Devam edelim. E B yüz on doksanların ikonik simgesi Bugatti'nin bugün sahip olduğu iş gövdesiyle birleştiğinde gerçekten şaşırtıcı, türünün tek örneği ve doğası gereği dünyanın en pahalı arabalarından birine dönüşüyor. Üstelik dünyada bu arabadan sadece on tane var. Tabi bu da arabanın ne kadar eşsiz değerde olduğunu belirtiyor. Yani şimdi bu aracı siz bir milyon dolara da alsanız, ki o kadar değildir tabii ki de, elli milyon dolara da alsanız sınırlı üretilmiş bir araba. Yani on tane üretilmiş bir arabanın ne kadar değerli olduğunu anlamak çok önemli. Evet, aracımızın fiyatına geldiğimiz zaman aracımız dokuz milyon dolar. Yani dünyanın en pahalı belki ilk beş sıralamasında ama gerçekten rakam olarak çok çok iyi. Zaten görüntü, çizgiler, ön panjur, jant seçimi çok efsanevi bir arabalardan biri. Evet, devam edelim. Sırada Bugatti Divo var. Yine bir Bugatti'den üzerinden gidiyoruz. Aracımız gene performans aracı ki yarışlarda da kullanılıyor bu tarz araçlar. Olağanüstü bir şekilde tasarlanmış. Çarpıcı karakter ve tamamen farklı sürüş dinamikleriyle en pahalı arabalar sırasında görülen Divo, Bugatti'nin ilk modern gövdeli projesidir. Atletik, keskin, ayırt edici yol tutuş özellikleri, çarpıcı yanal hızlanma ve benzersiz bir tasarım dili. Çok çok iyi arkadaşlar gerçekten.
Devam ettiğimizde aracın aerodinamiği ve ek yere basma kuvveti için yoğun bir şekilde ince ayar yapılırken süspansiyon ve şasi ayarları daha da çekici bir sürüş deneyimi için değiştirilmiş. Hmm, tasarım değişik. Bugatti'nin bin beş yüz P C ve bin altı yüz Newton metre yani tork güç çıkışına sahip ikonik sekiz litrelik V on altı motoruyla güçlendirilen Divo benzersiz karoseri inşası kalitesini heyecan verici bir sürüş deneyimini birleştiriyor. Abi <laughs> bin altı yüz torku olan bin altı yüz P, bin beş yüz P C'si olan sekiz litrelik bir araçtan bahsediyorsun. Sen bunun deposunu doldurduğun zaman yüz kilometre gitsen bunun deposu biter ki. Bence. Tabii ne tasarımda kullandıkları önemli. Neyse, bu aracımızın fiyatı ne kadarmış? Bugatti Divo'nun şu anda güncel fiyatı ortalama beş nokta dokuz milyon dolar. Tahmini rakam altı milyon dolarmış. Ama çok çok iyi. Evet, sıradaki aracımıza geçelim. Sıradaki aracımız Pagani Huayra Imola. Pagani otomobilinin pist teknolojisinin maksimum ifadesinin bünyesinde barındıran tamamen yarış mizacına sahip yola alışverişli bir hypercar'dır. Hmm. Değişik. Yalnızca beş örnekten oluşan sınırlı sayıda üretilen Pagani Imola şimdiye kadar bir Pagani, Pagani otomobiline uygulanan en zorlu pist doğrulama testinden geçmiş. Oo, ciddi bir test. Devam edelim. Düzenli ve zaten titiz olan doğrulama sürecinde ek olarak aslında Imola pisti on altı bin kilometre yarış hızına kat etti ve bu da yirmi dört saatlik Le Mans'ın yaklaşık üçte üç katını eşdeğermiş. Hmm, bak şimdi ciddi bir e, rapor yapmış, ciddi bir e, test yapmış sonucunda bunun da üç katına çıkartabilen bir araçla karşı karşıyaymışız. Çok çok iyi. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış? Pagani Huayra Imola'nın şu anda ortalama fiyatı beş nokta dört milyon dolar. Gene altı milyon dolar civarına yelken açmış spor araçlardan biri. Çok çok iyi gerçekten. Evet, devam edelim. Şu anda karşımızda çok güzel spor araçlardan birisi gerçekten. Aracımız e, Conseil C C X R Tri. E, gerçekten e, çok değişik esrarengiz araçlardan biri. Gene e, araştırma yapacak olsak çok e, ciddi yazılımlar ortaya çıkıyor ama keyif verici araçlardan biri. Evet, aracımız e, Trive adı İsveççe üç beyaz anlamına gelir. Ve Trive e, tamamen benzersiz ve muhteşem bitişinin tanımlıyor. Değişik bir açıklama. Devam edelim. Bu arabanın, bu araba için daha doğrusu e, Koneksi görünümünü oluşturmak için tamamen benzersiz bir karbon fiber elmas örgüsü geliştirdi ve bu işlemin zorluğu nedeniyle biri Floyd Mahiyet'te satılan yalnızca bir Trive üretildi. Hmm, sınırlı üretim demek. Ya da dünyada belirli sayıda var. Bu aracımızın fiyatına geldiğimiz zaman da şu anda güncel fiyatı dört nokta sekiz milyon dolar. Alıcısına hayırlı olsun.
Evet, şu an listemizin sonuncu aracına geldik. Karşımızda Bugatti Bolide. Dünyanın en tarihi otomobil üreticilerinden biri, performans uğruna her şeyi ortaya koyduğunu kanıtlayan bir araçlardan biridir. Zaten şöyle baktığınız zaman rüzgar performansı olsun, arabanın görüntüsü olsun çok çok iyi. Şöyle devam ettiğimiz zaman ilk ortaya çıktığında Bugatti bu Hyper otomobilini yalnızca bir çalışma projesi olarak planlamış. Ancak daha sonra kırk Bolide örneği üretimine geçmesine karar vermiş. Bugatti Bolide o kadar özel bir araba ki aslında DuPont Regis Kasım iki bin yirmi birdeki kapak arabasıymış. Zaten şu görüntünün kapak olmama ihtimali çok az. Zaten sizin için böyle eşsiz bir kapanış hazırladım. Şu anda en son aracımızın güncel fiyatı dört nokta altı milyon dolar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videolarımdan keyif almışsınızdır. Takip etmenizi ve, e, daha yeni videolar beklemenizi, e, diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.